Oooo! <laughs> KOTRAK -oh! ÇEKİL! Öbürünü taş öbürünü diyerdi! Ulan, ulan ben çoğuma affet avacıyım! Ulan uzgarada gidiyordu abi. bir şey yapışmadı gidiyordu! <gülüyor> ya ol! Çiğdeyi lan buna koyayım! Çiğdeyi yiyorsun buna koyayım! Çiğdeyi yiyorsun lan buna koyayım! buna koyayım! o! Noluyor ya? Evliya sapıyor be, hep çapa da yiyoruz. Domani aç bakalım, dobane! Dobane! Domani! Şu tenekeyi aç bakalım dakika biraz dolaşacağım. Daha nar gibiyken. Hazırlanmadın mı da? Şimdi hazırlanıyorum. Tamam, hazırlan aç. Güller yoğunmuş vaziyette. Tamam. Yalnız yolda. <laughs> <laughs> rakı lazım bereketli çekiyorum ben çekiyorum Dikkat et <laughs> <laughs> yani kendine. <hiç> Yalı içeri gösterme. <laughs> Vallahi bunu Arjantinli bile seyrederler.